Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Merve. Biz bugün pikniğe geldik. Bir denizin burada. Size denizi göstereyim isterseniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle denizin karşısındayız. Size nasıl piknik yaptığımızı göstereceğim. Tabii görebilirsiniz siz. Oralarda bir yerde insanlar görüyorsunuzdur. İşte biz de orada piknik yapıyoruz ve deniz de burada. Arkadaşlar, burada denize gelmek çok hoş. Burası çok eğlenceli. Hiç böyle kendimi hissetmemiştim arkadaşlar. Umarım siz de böyle bir gün geçirebilirsiniz. Denizde yüzmek falan olmuyor burada. Yasak galiba. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bu videoma abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.